Şarkımızın adı Ördek Şarkısı.
Bak şu küçük ördek ne hoş yüzüyordu. Bak şu küçük ördek ne hoş yüzüyordu. Yüzüp giderken de dalıp çıkıyordu. Yüzüp giderken de dalıp çıkıyordu. Vak vidi vak vak vak. Vik vidi vik vik vik. Vak vidi vak vak vak. Vik vidi vik vik vik. Gagası uzun, tüyleri parlak. Gagası uzun, tüyleri parlak. Yürüyüşü paytak. Vak vidi vak vak vak. Vik vidi vik vik vik. Vak vidi vak vak vak. Vik vidi vik vik vik.
Oyunumuzun adı Ördek Ailesi. Parmaklarımızı saklıyoruz. Bu baba ördek, bu da anne ördek. Bunlar da yavruları. Bak bak diyorlar. Derede yüzüyorlar. Bir balık görünce hop yutuyorlar. Evet, şimdi siz de benimle birlikte söyleyin, tamam mı? Hadi ellerimizi saklayalım. Bu baba ördek, bu da anne ördek. Bunlar da yavruları. Bak bak diyorlar. Ay, derede yüzüyorlar. Bir balık görünce hop yutuyorlar. Siz de benimle yaptınız mı? Bakalım ördeklerin karnı doymuş mu? Pek doymamış. Hadi bir tane daha tutalım. Ellerimizi saklayalım. Bu baba ördek, bu da anne ördek. Bunlar da yavruları. Bak bak diyorlar. Derede yüzüyorlar. Bir balık görünce hop yutuyorlar. Bu sefer karınları doydu bence.